Merhaba değerli takipçiler. Ben Celal Safar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Hepsiburada da premium üyeliği olan arkadaşlarım, yani ben de üye olduğum için bu seksen T L Hepsiburada bir kampanyası var. Yemek sepetine ilk siparişinize özel, yani seksen T L indirim veriyor arkadaşlar. Bunlar e, şimdi daha önceden yemek sepeti kullananlar da yararlanabiliyor mu? Mesela daha önce de yemek, ben de yemek sepeti kullanıyorum ama e, Hepsiburada da premium üyeliğim de var. Ben de yararlanabiliyor mu yoksa yeni hesap açmam mı gerekiyor? Bunların ayrıntı, ayrıntılarına bakacağız arkadaşlar. Ee, bütün detaylarını size göstermek istiyorum. Hemen şurada uygulamadan geçip uygulamaya geçip sipariş vereceğiz. Nasıl? E, ben zaten daha kodu, kodu aldım ama size de oradan göstermeye çalışalım arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi uygulamaya girdim. Buradan şu üst köşede sağ tarafta bir kafa simgesi var. Buradan basıyoruz. Mesela premium avantajları seninle diyor mesela. Bunları buraya giriyoruz. Girdikten sonra burada bütün avantajları yazıyor mesela. Hafta sonuna özel kahvaltı, tatlı ve mutfağın, mutfağında altmış T L indirim diyor. Mesela üç yüz T L, otuz T L indirim hepsi şeylerinde. Mesela pişirde yüzde elli indirim var arkadaşlar. Mesela bunlar avantajları. Mesela şimdi yemek sepetine e, yemek sepetine ilk siparişine özel seksen T L indirim diyor arkadaşlar. Şimdi eğer siz buradan kod almak istiyorsanız yüz yirmi beş T L ve üzeri seksen T L indirim sağlıyor arkadaşlar. Ben e, kod aldığım için bana kod vermiyor mesela. Bakın şimdi bu kod böyle diyor. Mesela kod hakkınız şeyi bitti falan öyle diyor. Geçmiş koduna bakabilirsiniz arkadaşlar şuradan. Mesela geçmiş kodum diye. Ha bak geldi arkadaşlar. Bunlar geç, benim geçmiş kodum. Bunu yazmanız lazım arkadaşlar. Şimdi e, buradan yemek sepetinden sipariş vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arayüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra e, şimdi şurada şey var arkadaşlar. Kupon kodu var arkadaşlar. Buraya kupon kodu yazıyoruz arkadaşlar. Tam şuraya. Buraya kupon kodu girdikten sonra uygula diyoruz arkadaşlar. Kupon geçerli değil. Henüz bu kupon hesabına Uygulanmamadı, uygulanmıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu ne için uygulamıyor? Bundan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu hesap e, mail adresiniz e, benim bu hesabı yeni açtım arkadaşlar. Daha önce e, Yemek Sepeti hesabım vardı. O yüzden bunu vermiyor arkadaşlar. Çünkü e-mail adresi var ya, o e, başka bir benim <clears throat> Hepsiburada de kullandığım e-mail adresi bile bu Yemek Sepetinde kullandığım mail adresi aynı olmadığı için bunu vermiyor arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Eğer aynı mail adresine şey yapsanız da mesela e, Yemek Sepeti açsanız da yeni yeni Yemek Sepeti üyeliği açsanız da o zaman bu kuponu kabul ederdi arkadaşlar. O yüzden Yemek Sepeti e, bu kuponu kabul etmiyor arkadaşlar. Şimdi e, Yemek Sepeti yeni açtığım için arkadaşlar e, altmış T L uygu indirim kodu alacağız arkadaşlar. Onu göstereyim. Arkadaşlar bu e, Yemek Sepeti'nin bize vermiş olduğu kod arkadaşlar. Enfes altmış diyor. Hemen uygulayalım bakalım. Bu oluyor mu? Uygula diyoruz. Kupon geçerli değil. Üzgünüz. Bu kupon hesabına uygulanmıyor. Ne için uygulanmıyor?